Merhabalar kıymetli takipçilerimiz. Bugün neredeyiz? Güzel Festival alanındayız. Kıymetli Nasip Hocam'la birlikte. Nasip Hocam'a sorumu yöneltiyorum. Nasip Hocam, dün bana bir soru geldi. Yemin nedir hocam İslam'da yemin?
Kenan hocam, millet olarak çok yemin ediyoruz. Niye yemin ediyoruz biliyor musunuz? Kimse bize güvenmiyor. Güvenilimizi kaybetmişiz. Kendimizi ispatlamak adına ne yapıyoruz? Yemin ediyoruz ve Allah'a da şahit gösteriyoruz. Bu büyük bir meseledir. Dolayısıyla yemin etmemeye çalışmalıyız.
Evet.
Hocam yemin nedir? Bir kimse derse hocam ben bu saatten sonra vallahi billahi sigara içmeyeceğim derse bu bir yemindir ve eğer içtiği takdirde yemini bozmuş olur ve kefareti gerekir. Ha bazen şöyle işitiyoruz. Namusum ve şerefim üzerine yemin ederim ki ben sigara içmeyeceğim. Bu yemin sayılmaz.
Babam öldü.
Evet.
Şimdi bu öyle olsun.
Babamın evine girmeyeceğim, anneme konuşmayacağım.
Evet.
Bunlar Allah'ın ismi, şu üç şey var. Vallahi, billahi, tallahi. Bu üç kelime geçmediği sürece yemin yemin sayılmaz.
Evet.
Dolayısıyla yemini bozan ne yapacak hocam? Bir fakiri on gün boyunca sabah akşam doyurması gerekir. Veyahut da on fakiri bir gün içerisinde sabah ve akşam doyurması gerekir. Bunlara gücü yetmiyor olabilir. Ne yapacak? üç gün peş peşe oruç tutması gerekir hocam. Eğer oruç da tutamıyorsa, rahatsızsa bu takipçimiz ne yapacak?
Evet.
Allah'a tövbe edecek. Allah'ım bir günah işledim. Bir daha e, yemin etmemeye çalışacağım. Sen beni affet diye dua edecek, istiğfar edecek hocam.
Allah tövbelerimizi kabul etsin inşallah hocam.
Şöyle bu Ramazan döneminde Sağ olsun.
Allah razı olsun. Hayırlı iftarlar diliyoruz. Allah'a emanet olun.